Hadi.
Merhaba, biz şimdi Fenerbahçe'ye geldik.
Merhaba.
Evet.
Sonra biz
Merhaba arkadaşlar.
Fenerbahçe'ye giyeceğiz.
Böyle Fenerbahçe stadyumuna geldik. Ee, müzesine geldik. Stadyum turuna geldik. Şimdi gezeceğiz her yeri. Bakacağız. Sonra da eve gideceğiz.
Evet.
Bak.
Stadı şöyle bir alalım.
Böyle bakıyorsunuz. Ne güzel. Şurada oturuyorlar. Maç izliyorlar. En alttan
Melissa.
Jetzt über dem einfach, steh über dem.
çıkıyorlar.
Sieh mal, sieh mal seinen Kopf.
Buradan geliyorlar. Şuradan çıkıyorlar. İşte böyle.
Televizyonda stat ne kadar büyük duruyor değil mi oğlum?
Ha. Böyle daha da büyük gözüküyor.
Evet.
Küçük duruyor. Burası mı? Burada.
Televizyon ekranında stat çok büyük görünüyor. Ama o kadar büyük değilmiş. Değil mi?
Hayır. Aynı. Buradan daha güzel gözüküyor.
Evet. Bak çimleri çimleri biçiyor makine, gördün mü? Evet, soyunma odasına gidiyoruz.
Mach mal schnell so ein Bild, ich mach mal.
Hadi Melissa gel.
Gel Melissa. Hadi gidelim.
Elimi tut.
Lass sie vorbeigehen und danach machen wir kurz ein Bild.
Kerimali ben e, seni çekiyorum, sen yürü.
Ben de yiyeceğim baba.
Maç olunca sen bana da söyle.
Gel. Gel kızım.
Hadi geç.
Hadi çocuklar yürüyün.
Ama buradan iniyorlar, aşağıda oturuyorlar.
Nereden gidiyoruz ya? Karıştırdık. Aşağı mı iniyoruz? Tamam. Evet, şimdi soyunma odasına gidiyoruz.
Arada birine bak. Hadi baba. Gel. Baba gel hadi. Çabuk gel. Hemen bak.
Kerimali. on numara Kerimali.
Abla canlı yayına çıkar.
Fenerbahçe lahmacun da gelen.
Ali Koç, Ali Koç var orada ya.
Hadi babacığım.
O hemen
Melissa nasıl gidiyor gezi? Tekrardan şöyle bir gezelim hepsini. Çektim çektim. Videoya çekiyorum şu an. Evet.
Burada Crespo var. Burada neresi var? Burada Fenerbahçe var. Fenerbahçe.
Hadi Kerimali biraz dolaş.
Bak baba. Osayi Samuel.
Emre.
Emre bu. Güzel. Batshuayi. Osayi Samuel.
Evet.
Can. Emre Mor. Ferdi Kadıoğlu. Ertuğrul.
İrfan, Can, Altay.
İrfan Can ve Altay.
Bunlar kaleci. Değil mi?
Üçü de kaleci.
Evet. Hadi sağ kenarına çıkıyoruz.
Evet, şimdi size bir ses kaydı açacağım. Aynı Fenerbahçe nasıl sahaya çıkıyorsa siz de o şekilde çıkış yapacaksınız. Tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Belirtili alanları geçmezseniz sevinirim.
Hadi. Önden git. Kerimali önden git. Oley! Kerimali. Kerimali. Geç şöyle geç. Yedek kulübeye geçin.
Kerimali. Hadi gel biraz da şuralarda çekeyim. Gelin.
Sahayı da çek biraz.
Çekeceğim. Gelin böyle. Şöyle geç. Geç şöyle. Şöyle sağın kenarına doğru geç. Evet. on numara Kerimali vuruyor ve gol. Kaleler nerede Kerimali? Kaleleri kaldırmışlar. Evet, şimdi müzedeyiz. Atatürk.
Burası arkalarda yürüyorsun. Bizim önümüze gelsin.
Gel.
Böyle şuralara. Atatürk. Atatürk Fenerbahçe'de miydi?
Evet.
Atatürk.
Evet.
Atatürk. Atatürk.
Vurma, vurma. Gel.
Ya bu, bu Atatürk. Baba, bu basketbol kupası değil mi?
Kerimali. Hayır. Şampiyonluk Kupası. Türkiye Şampiyonluk Kupası.
Ne kadar?
iki bin on yedi. Bak Fenerbahçe'nin.
sekiz yüz doksan dokuz topu ne var?
Evet.
Bu topu? Bu toplar ne biçim?
Evet. İşte o zamanki toplar böyleymiş.
Bu bin dokuz yüz on. Gel.
O zamanki oyuncular.
O böyle kupa mı?
Bunlar kupa hep oğlum.
Bak şu ortadakini çok beğendim baba. Şu ortadaki.
bin dokuz yüz otuz üç.
Nasıl?
otuz beş.
Nerede yazıyor?
Bak. bin dokuz yüz kırk iki, kırk üç, kırk dört.
kırk üç. Toto şeyi. Baba gel Melissa. Baba bunlar ne kartı?
Kulüp kartları. Kulüp kartları oğlum.
Bak kupalara bak.
Bir sürü kupası var bak Fenerbahçe'nin. Bir de soruyordun.
Galatasaray. Ya gitme. Şuraya bak. Baba bu yaya bak.
Evet, bu yaya bak Melissa.
Baba bu da mı? Baba.
Evet, evet.
Güzel kupalar var. Topa bak. Baba, baba bak. Burada da var.
Evet. Bunlar hep aldığı kupalar işte babacığım Fenerbahçe'nin.
Gel.
Bak formaları, eski formalar.
Galatasaray ne alaka? Baba Galatasaray ne alaka? Baba Galatasaray neden?
Hı?
Galatasaray neden var?
Galatasaray yok mu?
Forması.
Hani?
Şurada. Video çektiğimde mi? Tamam bana attım. Teşekkür ederim.
Ha, o da bir şey, hatıra işte. İmzalanmış.
Baba şu kupaya bak. Baba gel şu. Şu kupaya bak. Gel.
Melissa gel. Evet.
Şimdi burada gel. Kupa. Tek. Bak şu kupaya baba. Şu kupaya bak ya. Şu kupaya bak.
Hı hı.
Şuna.
Vay be, formalara bak Kerimali.
Çok eskiden.
bin dokuz yüz otuzlu yıllar.
Böyle forma mı?
O zamanlar böyleymiş oğlum.
bin dokuz yüz kaç? Kaç?
otuzlu yıllar. Bak kırklı yıllar. ellili yıllar.
İyice iyileşiyor. Böyle F B olmuş sonra. Ama bu, bunu görmedik. Buna bakmadık. Buna bak.
Bak <coughs> bunlar da Kerimali bak. Bu da Fenerbahçe kadın erkek voleybol takımlarının kazandığı kupalar. Voleybol.
Peki bu voleybol mu?
Evet. Yani sa-, buradaki kupaların hepsi sadece futbol değil. Voleybol, basketbol, hepsi yani.
Gel Melisa.
Futbol.
Melisa gel.
Bak bu da Kerimali. Bu da çeşitli branşlarda kazandığı kupalar. Yani karışık. Baksana şuraya. Bir sürü.
Gel.
Bak eski basketbol topu. Çok.
Bu da çeşitli branşlarda kazanılan kupalar.
Bahar Kupası. Bu Bahar Kupası.
He? Alırız. Hadi gel. Bu tarafa bakacak mısın?
Çok güzel. Ama Süper Kupası yok. Şunlara bak.
Şampiyonlar Ligi köşesi.
Baba bak dört bir yenmiş. Dur topu mu? Şampiyon.
Bak burada da var.
Şu futbol çok.
Evet, futbol. Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Baba dur.
Yapma kızım, yapma. Bu da voleybol takımının kazandığı. Bunlar da Fenerbahçe'nin geçmişten bugüne bütün başkanları.
Bak otobüse.
Kerimali.
Evet, başta başta. Bunu sayıyorum. Başkan. Aziz Yıldırım. Hasan Özaydın. Güven Sazak. Metin Işık. Tahsin Kaya. Ülke Darıcan. Ali Şen. Emin Can Kurtaran. Ferruh İlmez. İsmet Ulu. Bunlar çok eskiden olanlar.
Hadi gel.
Es.
Hadi kapanış konuşmasını yap.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyoruz ve eve dönüyoruz.
Çok güzel bir geziydi.
Çok güzel bir geziydi. Çok da gidelim.
Görüşürüz.
Havalimanına gideceğiz.
Bay bay.